Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oyuncaklarımızı tanıtacağım. İlk önce şöyle şuradan başlayalım. Küçük kardeşim çekiyor. Eğer yanlış çekerse kusuruna bakmayın. Daha 3,5 yaşında. Arkadaşlar ilk önce ben şimdi dinozorumu tanıştırmak istiyorum. En sevdiklerimin arasında favorilerimin tırtıklı, tırtıkları olduğu için gözüküyor zaten kamerada. Tırtıklı. Bu dikenli, pardon bu dikenli. Unuttum. Bu da tırtıklı. Dikenleri olduğu için bunu. Bu sakar. Neden sakar dememizin nedeni ise şu durmuyor. Bakın ama bunları koyduğumuzda duruyor. Ay. Bakın bu duruyor. Ama sakar durmuyor. Bu kral, ormanların kralı hani aslan olur ya böyle harm diye. Bu su aygırı. Bu da uçan, aralarında bir bu uçuyor. Zaten kafası koptu. O yüzden bunu videolarımıza çok yer veremeyeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar bu telefon. Ay. <laughs> Bu telefon. Burada iki tane ördeğimiz var. Böyle. Hatta bu ördekleri kullanacağımız yeri de göstereceğim. Bu demlik. Böyle kapaklı. Böyle pişirme, yemekleri falan pişirmek için de ocak. Arkadaşlar bu da tuzu hani alırız veya şeker alırız, dökeriz ya bunun için. Merdane böyle açmak için. Şöyle ben kardeşimi biraz yönlendiriyorum. O yüzden. Bunun adını bilmiyorum.
Abla.
Efendim.
Arkadaşlar herhalde yersiz orada.
<laughs> O yüzden sen de güzel kameramanlık yap, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar bunun adını bilmiyorum ama bu böyle hani ters düz ters düz çekiştirip olanlardan. Bir de arkadaşlar biz yorumları kardeşim uçmuştu. Onun yorumlarını açık bırakıyoruz ama YouTube kendi kendine kapatıyor. Bilmiyorum artık neden. O yüzden kusurumuza bakmayın.
Bıçak.
Evet, bu da süzgeç.
Evet.
Arkadaşlar bunlar kurabiye kalıpları. Şöyle göster bakayım kardeşim.
Bu da tencere.
Evet, tencere arkadaşlar. Bardaklar, tabaklar. Bayağı bir az tabaklarımız var arkadaşlar. Özür dileriz.
Aa, bakın arkadaşlar hamurdan yaptığımız yemekler. Böyle kapatayım. Şöyle
Tablet de var.
bilgisayarı o. Arkadaşlar oyuncak gerçek çalışmadığı için tepsi bir tane. Hatta arkadaşlar göstereyim şöyle.
Tablet.
Bilgisayar kardeşim tablet diyor. Şöyle şu kenarlardan açılıyor. Bakın arkadaşlar tuşları koptu. Ve şöyle bir ekranı var. Göster bakalım.
Bakın.
Bakın böyle bir ekranı var. Bilgisayar gibi.
Abla.
Efendim.
Ne zaman gidecek? Ellerim yoruldu.
Tamam tamam. Hadi kalk. Kalk bakayım biraz dinlen. Arkadaşlar ben böyle karşıma yorulmuş, o yüzden ben tutuyorum. Bu süpürgemiz arkadaşlar. Biz yeni bir tane ütü masası alacağız. O yüzden bunun ütüsünü bulamadık. Annem dedi ki yeni alacağımız için çöpe attı. Bize dedi ki tamam. Arkadaşlar bunun yeni bir tane de bir şey alacağız. İçinde su var gördüğünüz gibi. Böyle paspas. Yeni paspas alacağımız için annem bunu da atmış. Ve oyuncak setlerimiz arkadaşlar. Şöyle klozet oyuncağımızın içinde. İşte el yıkamak için lavabo. Bebeklerimiz iki tane. İki tane. Küvet. İçi mavi suyla dolu. Bir tane aynamız var. Yatakla bir tane halı. Bu ay bu ne ya? Arkadaşlar bir tane de şöyle bir tane kutu gibi bir yer var.
Abla, bu tablet mi?
Bilgisayar kardeşim. Arkadaşlar şöyle şunu şöyle yapayım. Bir tane küvet. İşte bu küvetlerin içine bir dakika getireyim. İşte arkadaşlar böyle küvetimiz. Ben şimdi içine bebeğini de getirecektim ama bebeğini bulamadım. O yüzden arkadaşlar. Şöyle şunu alayım. Arkadaşlar bu bir tane evcilik videosu gelecek. Bugün de gelebilir, yarın da gelebilir. Bilmiyorum. Ama kanalımıza abone olup videoyu beğenir misiniz? Çok lütfen. Yani izliyorsunuz. Bazıları izliyor, kötü yorum yapıyor. İşte bilmem beğenmiyor. Ama emeğimiz var. Mesela öyle mesela çocuk videolarında da kimse beğenmiyormuş gibi sanki kötü bir niyetimiz varmış gibi eğlendiriyoruz. Ondan sonra işte bilmem ki. Lütfen siz beğenir misiniz? İzliyorsanız bu videoyu. Bir de abonelerimiz yükselebilir mi? Gerçekten 2000 abone bilmiyorum ama lütfen bir 40 abonemiz falan olsa yeter bize. Gerçekten çok istiyoruz. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Kardeşim sen de bir görüşürüz de.
Görüşürüz.